Selamünaleyküm mutfak severler. Bu sene şansımızı termalden yana kullanıyoruz.
Burada dere var.
Navigasyonun bizi gönderdiği yol biraz çakıllı çukurlu ama anlayamadık biz durumu. Şu dağın eteklerinde olduğunu anlıyoruz otelin ama gidiyoruz bakalım.
Sağa. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Doğanın kalbine gidiyoruz.
Olur dere.
Şimdi?
Yaklaştık, çok yaklaştık. Giriş yapıyoruz Narven'e.
Ne? Evet.
Ay güzeller çıkmış. Burada macera parkı diye bir oyun alanı var. Çimenlerin kokusunu, yeşillikleri alıyorsunuz. Süper bir yer. Doğayla iç içesiniz. Doğadaki cennet, doğadaki eviniz Narven için odayı çekiyorum sizlere. iki artı bir devremülk tuttuk. iki artı bir devremülk bu şekilde. Bu bir odası. Bir lavabosu. Burası diğer lavabosu. Her yerde dolap var. Dolap yönünden aklınızda hiç sıkıntı olmasın. Biz iki artı bir dairede. Şu an her yerde dolap gördüğünüz gibi. Bir tane şöyle bir odamız var. <clears throat> iki artı bir. Şöyle bir dolabımız var. Gene gardırobumuz. Odada ilerliyorum.
Şu şekil bir odamız daha var. Odadaki dolapların içinde ütü ve ütü masası tarzı bir şey de var. Yani özellikle devre tatile gelecekler için ne gerekiyorsa düşünülmüş. Bakın gene bir dolap var. Salon kısmında da dolap var. Bu taraf mutfak, bu taraf oturma odası. Bunlar beraber düşünülmüş. Dolap kapaklarını açtığımda neler var diyorum. Şurada borcam var mesela. Borcam fırın yemekleri için kullanımı ideal. Tost makinesi var. Sürahi var, kettle var, bulaşık selesi, bulaşık makinesi var. Devremülklerde görmediğimiz bir özellik. Bakın fırını var, güzel. Şurada neler var? Çatal, kaşık, bıçaklar var. Özellikle düşünürüz ki hani acaba devremülke geleceğim. İçinde yeterli malzeme var mı yoksa ben getireyim mi? Burada size onu söylemek istiyorum. Burada birçok malzeme var. Yani neredeyse getirmenize gerek yok. <clears throat> Şurada da çöp kutusu var. Her şey bu şekilde güzel, hoş, doğayla iç içe. Bir denizimiz eksik, o kadar. Her şey güzel dediğim gibi. Bakın tekrar gezeyim odaları. Burası bir oda, yatak odası ve televizyon var. Salonda da televizyon var. Mutfakta her türlü alet edevat var. Termal küvet var. Bir tane daha tuvalet var. Bir de bu şekilde. Odamız gördüğünüz gibi çok güzel. Bir kere daha dışarıyı göstermek istiyorum. Şurada küçük sulak bir alan da var. Her şey süper. Burada beklemediğim detaylarla karşılaşıyorum. Şuraya hiç bakmamıştım mesela. Burası buzdolabıymış. Mutfakta. Size bir de ara koridorda bir detay daha göstereceğim. Bunu belki fark etmezsiniz. Tatile geldiğinizde odalarda çamaşır makinesi var.
Havuz olanları ortak alandan inince eksi ikinci katta asansörle ortak alandan indiğinizde havuz alanı karşınıza çıkıyor. Kadınlar ve erkekler olarak ayrı iki bölümden oluşuyor.
Mescidi de bu şekilde mescidi var. Ay. Büyükçe bir marketi var. Markette yok yok her şey var. Gezmiş oluyoruz.
Geçelim mi? Ne ya falan mı? Kadın bu.
Burada akşamları da bu şekilde. Bir kafede canlı müzik var diye o kafeye ilerliyoruz.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O beni dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki, sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var.
Ya bir anda üstüne gelirse?
Bütün aşıklar el ele kol kola cücür izliyor.
Yok be, kar ya. Ben çekeyim seni çek.
Ben seviyorum
Deniz.
İnan ki, inan ki, inan ki. Hazır mıyız şimdi? Kara sevda, kara sevda, birlikte bir daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Şurada küçük bir gölet var. Doğanın ve hayvanların sesini dinliyoruz akşam akşam.